Arkadaşlar şimdi annemle şey yapıyor, tamir aletiyle bir tane anneannemin oyunundaki bir tane filmi oyundaki oyuncağı açıyoruz. Anne bak şu, anne şu ben annemle şu an şey yapıyoruz.
Şunları aç.
Açıyoruz da anneciğim.
Önce bunu mu yapmak istiyorsun?
İlk bunu yapacağım.
Tamam.
Çek bana değil mi anne? Çünkü ben yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Daha yeni bir oyuncak. Annem bunu nereye olacak acaba? Şimdi şunu açayım anne. Evet arkadaşlar, pil taktık pilsiz aslında değil mi anne?
Evet anneciğim.
Arkadaşlar sonra ben bu plastik şeyle uğraşıyorum. Bu sesleri hiç sevmem. Şu anda çok anladın mı? Bu ses çok kötü bir ses. Anne bunu açar, sen açar mısın? Arkadaşlar bunu çıkartıyorum. Annem acaba beğenecek mi bunu? Çünkü yol şeyleri bu. Bu bir yolun şeyi galiba. Bu oyunun yolu galiba. Yol şeyi. Hareket ettirdim. Anne nereye takılacak bu? <laughs> Arkadaşlar sizin için 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar sizin için. Oh olmadı, dur. Bir var yerine. Bu kimin için söyleyeyim mi? Annem, babam, Umut Asaf, bir de arkadaşlar için. Bir de Allah'ım için.
Bak bakalım yukarıya bak.
Bir de Allah'ım için. Oha. <laughs> Çok komik ses çıkartıyor. Arkadaşlar bir de annem için. Herkes için. Dünyada herkes için.
Hadi yap.
Bir daha.
Olmadı.
Anne parmağını oradan çek, vallahi sıkıştı.
Yo.
Bak resimde öyle. Şey yapıyorlar.